Sigortalarını nasıl yönetiyorsun? Bir danışmanı ziyaret ediyor musun? Danışman sana birebir tavsiyelerde bulunur. Ama bu yöntem zaman alıcı ve bazen sinir bozucu olabilir. Yoksa tasarruf etmek harika prensibiyle yola çıkıp internet üzerinden araştırmayı mı tercih ediyorsun? Her şey bir yana, sigorta ormanını gerçekten biliyor musun? En ucuz seçenek ihtiyaçların için uygun mu? Klasik birebir iletişim mi yoksa dijital mi? MV24 ile iki dünyanın da en iyisini seç. İhtiyaçlarına uygun bireysel danışmanlık ve dijital hizmetler sunuyoruz. Online, kişiye özel ve Alman Finansal Standartlar Enstitüsü Defino tarafından onaylanmış. Mevcut sözleşmelerini uygulama üzerinden gir ve senin için tarifeleri karşılaştıralım. Tekliflerimizi karşılaştırmalarla alacaksın ve en uygun tarifeyi rahatlıkla seçeceksin. Paran cebinde kalsın. MV24 uygulaması sayesinde tüm detaylı bilgilere ulaşacak ve önemli belgelere erişim sağlayacaksın. Herhangi bir hasarın var ya da soru mu sormak istiyorsun? Hizmetindeyiz. MV24 uygulaması kişisel danışmanlık sağlar. Araştırma devri geçti. Şimdi karşılaştırma zamanı. Şimdi kayıt ol.